Merhaba. Son gelen siparişlerimi size tanıtmak istedim. Tek tek iplerimi göstermek istedim. Hani o kadar çok olduğuna bakmayın. Örgü örmeyi çok sevdiğim için bunları hızla eritmeyi planlıyorum. Size hangi ipleri hangi projelerde kullanacağıma dair ufak tefek hani böyle bir bilgilendirme amaçlı bir video çekmek istedim. Daha sonra da yaptığım şeylerle ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Hani bugüne kadar ördüğüm, işte son birkaç yıldır ördüğüm bereler, boyunluklar, battaniyeler, şallar. Bir sonraki videomda da onları göstermeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle bu tarz ipleri, mesela böyle tiftik denen, yün denen biraz kırçıllı, ince ve tüylü ipleri daha çok şal örmeyi çok seviyorum bu iplerden. Hem sıcak tutuyor hem hoşuma gidiyor. Bunlardan çok battaniye falan bere de olmaz aslında. Hani bence en güzel değerlendirme yöntemi bu yünleri şal. Bu tarz ebruli ipler ise her şeye gidebiliyor. Mesela rengarenk bir battaniye yapacaksınız. Arada bir renk uyumu yakaladığınız anda hemen bu renge geçebilirsiniz. Sonrasında başka bir renge geçebilirsiniz. Bu tarz ebruli iplerde bere, boyunluk da örebilirsiniz. Ben çok seviyorum açıkçası. Mesela bu ipi şal örmek için almıştım. Sanıyorum 4 tane almıştım. Büyük boy bir şal çok rahatlıkla çıkacak. Bu tarz ebruli ipleri de çok seviyorum. Ördükçe üçer beşer sırada bir renk değiştiriyor. Bakın renk uyumu da çok güzel. Bundan da bir bere yapmayı planlıyorum. Bu tarz pamuklu iplerde daha çok hani bebe ürünleri ya da ev tekstili ürünleri örmeyi seviyorum. Bunun gibi kek iplere bayılıyorum açıkçası. Bu yünlü bir kek ipi. Bundan daha önce bir bere örmüştüm. Bu ipten de şal örmeyi planlıyorum. Şunun gibi sanıyorum bir kek ipten bir şal çıkıyor. Ben bir bere örmüştüm. İpin yarısı da artmıştı. Sanıyorum bir şal bir yünden çıkacaktır. Bu tarz ipleri de çok seviyorum açıkçası. Hem renkli bütün projelere, atkılara, şallara, berelere uyuyor. Hem de rengarenk yapacağınız battaniyelerde aralara çok güzel renk katıyor. Çok ayrı bir hava veriyor. Bu ip mesela ihraç fazlası bir ipti. Üçlü paketler halinde satılıyordu. Çok seviyorum böyle rengarenk ipleri.
Bu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi rengarenk ve yumuşacık. Bu ip daha önce yıllar önce de almıştım. Böyle kocaman yumak halinde ve bir tanesinden bir kazak çıkıyor ya da büyük boy bir şal çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi rengarenk. Burada bir yine kek ipim var. Renkleri gerçekten çok güzel ve örmek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Bununla da bir şal örmeyi planlıyorum. Bu tarz tiftik iplerle dediğim gibi şal örmek çok keyifli oluyor. Yumuşacık ve sıcak tutuyor. İncecik oluyor ördüğünüz şallar ya da delikli delikli bir model. Ama inanın o kadar sıcak tutuyor ki çok kullanışlı oluyor. Yaklaşık 2 yumaktan da bir şal çıkıyor zaten çok rahat. Bunu da çok uygun fiyata aldım. Yine projelerde aralara renk katsın diye. Rengarenk ve her yumaktan sonra, her renkten sonra uyabilecek bir ip. Renkli battaniyeler için. Bu da 50 gramlık iplerden akrilik. Yine projelerde arada sırf renk katsın diye. Yani bundan bir tanesinden bir şey çıkmaz. Bere olamaz ama arada renk katsın diye bakın burada da var aynısından. Farklı renginden. Bu da yine böyle renkli bir ip. Gri üzerine. Gördüğünüz gibi benekli benekli. Çok hoşuma gidiyor bu tarz iplerde. Bundan da bir bere örmeyi planlıyorum. Malum kış geldi. Üstelik pandemi dönemindeyiz. Çoğumuz dışarı çıkamıyoruz. İnternetten siparişlerle bu şekilde işlerimizi örmeye çalışıyoruz. Yine böyle renkli bir ip. Gerçekten çok güzel. Yine tiftik iplerden. Bundan da bir şal öreceğim. Kesinlikle ip rengi çok güzel. Safran diye geçiyor bu renk. Sarının en güzel tonu bence.
Şu ipin güzelliğine bakar mısınız? Ben bunu görür görmez vuruldum açıkçası. 2-3 yumak aldım bundan ve çok güzel bir şal örmeyi planlıyorum. Renkler muhteşem. Tam tam kış renkleri. Gerçekten çok güzel. Batik iplere bayılıyorum. Bir de size şunu göstermek istiyorum tekrar. Bunu da yine ihraç fazlası iplerden aldım. Renkleri muhteşem. İp de çok güzel. Böyle kalın bir ip. Orta kalınlıktan bir tık fazla. Bundan çok güzel bir battaniye modeli örüyorum. Bir sonraki videomda da size o modeli de göstermek istiyorum. Biraz daha ilerleyeyim, biraz daha büyüteyim modelimi. Sadece bu ipten oluşan bir battaniye örüyorum. Bir sonraki videomda size ördüğüm projeleri tek tek göstermeyi planlıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.